Sizce asgari ücret ne kadar olmalı yeni yılda?
En az 50 bin olması lazım. Kiralar şu anda en düşük 2+1 16 bin, 17 bin. Şimdi adam evli, bebeği var, geçim yapıyor, çocuğa bez alacak, mama alacak. Bu nereden gelecek bu para? Nasıl geçim olacak? 22 bin TL para değil ki şu anki. Hadi olsun 30 bin. Vallahi yine yetmiyor.
Ya bugünkü şartlara göre 50 bin de azdır asgari ücret. Yani millet alım gücü yok milletin, ne söyleyeyim yani. Millet aç, perişan. Bugün bir çift ayakkabıyı almaya kalktığın zaman 5-6 milyondan aşağı değil. Asgari ücret alan bir insan eğer 5-6 nüfusu varsa demek acı atıyordur. Öyle mi? Sizce de öyle değil mi yani?
Dairelerin fiyatı 3-4 milyon, kirası 15 milyon. Daire sahibine baktığın zaman o haklı, kiracıya baktığın zaman o da haklı. Yani piyasada bir dengesizlik var, değişik bir şey. Asgari ücrete geldiğin zaman abi 50 bin lira olsa bu sefer o da saçma olur, fazla olur. Yani bilmiyorum.
Ya yeni yılda asgari ücret ben şu an kendim de emekliyim. 17 milyon alıyorum. Ama bir asgari ücret en azından 30'dan yukarı olacak. En azından 35 olacak. Ona göre çünkü şeye göre yani bu 35'ten aşağı olmaması lazım. Neden ama çünkü gidikçe ekonomi çöküyor, şey çöküyor. Yani işsizlik haddinden fazla.
Tamam ben söyledim 50.
Niye 50 olmalı?
Abi millet geçinemiyor.
Burada geçiniyorlar. Burayı şey yapma. Buraya göre değil. Buraya göre bakmayacak. 50 milyar olduğu düşün.
Evet.
Bu işverene en az 120 milyara mal olacak. İki katı.
Tamam.
Yemeğiydi, sigortasıydı, gidiş gelişiydi falan filan. Ki hiçbir işveren bunu kabul etmez.
Abi ne kadar olsun?
30-35 bin yeterli şu anlık arayla.
Ben 35'e de razıyım. De hadi. Vallahi 35'e de razıyım.
Yani şu aralar öyle bir verilmesi lazım. Yılbaşında en az 35 verilmesi lazım.
Yani ortalama 50 bin olması lazım. Ya yetmez ama en azından 50 bin olması lazım. Eğer o da evi kira değilse, yani evi eğer kiraysa zaten vay haline.
Abi bak ben asgari ücreti 3'te birini alıyorum. Stajyer öğrenciyim. Yani 6-750 alıyorum. Bence artması gerekiyor abi ya. He. Abi yani o 30 olması gerekiyor ya.
Asgari ücret 42 falan olsa iyi olurdu abi. 42 olsa iyi olurdu.
Asgari ücret şimdi ne kadar? 22 bin abi, 45 bin olması lazım. 30, 35, 40.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret de 35 bin olsa herkes geçinebilir. Şimdi 35 bin asgari ücret olduğu zaman füzurluk kullanması, lüks yerde oturması zaten yetmez asgari ücret. Maalesef herkes kendini ayağını yorganına göre uzatması lazım ki yetsin.
Valla Türkiye şartlarında bence en az bir 80 bin lira olmalı. Ya 80 bin lira bugün Tatvan'da bile 15 bin liradan aşağı bir kira bulamıyorsun. İki çocuklu, üç çocuklu bir aile için bence 80 bin lira ideal bir rakam.
Valla asgari ücreti bilmiyorum, ben 10 milyara çalışıyorum. 27. 27. He 27 2 TL. 2 TL'sini vermezse kadın çıkar.
<laughs> Bence bugünkü şartlarda bir 40 bin olması lazım bence. Hani Türkiye ekonomisine baktığın zaman 40 bin anca. Bence öyle.